Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Señoras y señores, bienvenidos al partido de hoy.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
River Plate contra Galatasaray.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Ma- Büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı da.
Kaleciden başarısız bir atış. Ve yardımcı hakem offside diyor. Gullit. Messi. İleriye doğru güzel bir ara pas. Ah, daha iyi dokunabilirdi. Hayal kırıklığı yüzünden okunuyor. Vieira. Eto'o. Can sıkıcı bir durum. Fırsat deniyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Geri yolladı. Messi. Ve kaleci yine aman vermiyor.
Bak, inan bana kaleciler antrenmanda herkesten sıkı çalışıyor. Maç günü geldiğinde formlarının zirvesinde olmalarının sebebi de bu. Şahane bir kurtarış izledik.
Thuram. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Davetkar bir top. Eto'o. River Plate henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Eto'o dönüp geri atmayı seçti. Ronaldinho! Çok azimli bir futbol oynuyor.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Kaleye! Gol! Galatasaray'ın golü! Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Göğsüyle kontrol etmeyi başarırsa gerisini getireceğini biliyordu bence. Muhteşem.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Hemen müdahale etti. Fırsat yaratmayı başardı. Ve şut! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Ortaya müdahale geldi. Korner. Ani bir kontratak şansı. Ve top takıma geri dönüyor. Messi, Ronaldinho, Nedved. Üstten yolluyor. Müthiş fırsat. Karşı atak başladı. Messi. otuz dakikayı geride bıraktık. Güzel bir müdahale. Ronaldinho. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Mbappe. Ronaldinho. Galatasaray oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyun,
Eto'o. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Gullit kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Arao ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel okudu. Ronaldinho ve topu tekrar kazanıyorlar. Gullit, Pirlo. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek. Ronaldinho topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Pirlo ayağını uzatıyor.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Thuram sağ kanattan ilerliyor.
Se agregará un minuto al tiempo reglamentario.
Gullit. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve kaleci muazzam tepki. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
Se está realizando un cambio.
Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
River Plate için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Aman kötü yakalandılar. Kaleci topu rakibe hediye etti. Ronaldinho. Eto'o. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. River Plate için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Ronaldinho takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Messi topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve şut! Ve değerlendirebilir. Kaleciyi endişelendirmiyor. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef ve ileri oynadı. Yakalayabilecek mi? Müdahale hiç gecikmedi.
River Plate yalnızca bir farkla geride olsa da pek tehdit eden bir top oynamıyorlar.
Eto'o. Topa ilk kim yetişecek? Gullit. Hedefini bulamadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Roberto Carlos güzel uzaklaştırdı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Messi! Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Messi pas isabetsiz. İşini güvenceye almak istiyor. Thuram. Ve müdahale geldi. Roberto Carlos iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Gullit. İleriye doğru güzel bir ara pas. İlerlemeye devam ediyor. İleriye oynamak istiyor. Messi olmadı. Topu kaptırıyor. Messi ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Güzel savunma. Çok güzel savundu.
River Plate karşı hücum fırsatı arıyor. Rakiplerin arasından
River Plate için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Gullit çok yerinde bir müdahale oldu. Messi, Messi! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Vieira, Gullit. Bu sefer pas yerini bulamadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
River Plate kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Gullit, Messi. Messi topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Önemli bir müdahale.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. İleriye oynuyor. İleriyi gördü. En son vuruş. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Gol del Galatasaray, convertido en el minuto ochenta y ocho.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim.
Número nueve.
Evet, offside değil.
Cambio en el River Plate. Número catorce.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Número diecinueve.
Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Messi. Entran número once. Número nueve.
Bitirebilecek mi?
Se agregará un minuto al tiempo reglamentario.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kullanacakları ikinci korner bu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Tehlike yaratabilir. İlerliyor. Maç sona eriyor. Sahip oldukları gayret, çalışkanlık ve azim oldukça iyi özellikler. Başka bir gün bu özellikler onları başarıya ulaştırabilirdi ama bu maç ne yazık ki işe yaramadı.
Señoras y señores.
Müjdat geri